Annem ne yapıyor?
Böyle kurumaz bu.
Misilleri söküyor.
Çalışıyorum.
Anam bak. Hu yap anne, hu yap.
Ha, yapmam hu, hu yaparım.
<laughs> Kız ana hu yap, hu yap, hu. Kız ana kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyor?
Mısır temizliyorum.
Anam şeye girmiş. Ne derler buna? Tarlaya bozaka ne diyorlar ne?
Aşağı.
Hayır. Misile bak şimdi, dur, benim bir misir var. Bir dur.
Bunda iş yok. Ne orada bak.
Yerdeki misiller bütün gitmiş yere, bak Nur. Bu saatlere şeye gideceğiz ha.
Ne?
Bu saatlere şeye gideceğiz. Tarlaya gideceğiz. Karnabahar tarlasına.
Ne zaman lan?
Yarın.
Neyse motoru götür be.
Bak misiller misir olmaz mı ha anne, dur.
Biraz bak. Kaç tane açtım yok. Ya tamam, akşam öylesine alet. Suya çıkamam bunu yarın. Mısır bir şey mısır.
Akşam börek yapasım var benim iki tane.
Nereye?
Konakta da kalıyor şurada. Canım çekti.
Tansiyon şey, her işte.
Yok be.
Otur otur yaman aga.
Arkadaşlar burada şimdi ne yapıyor? Mısır alıyor.
Aklı var. Televizyon ya.
Son misirler bunlar. Eğer doğru misir buldum ben ama. Ne oldu gider bilmem. Bunu böyle şeyden böyle temizlemeli, yaymalı. Tarlayı bozduk. Dur hadi. Bu da var.
Kovmaya.
Evet, misiller böyle.
Mısır kaç lira Hakan?
430 lira.
Ceza şişe mi konuyor be?
25'ten o.
Allah Allah.
Ne yapalım?
Küçük.
Aynen.
Vallahi billahi en yakın komşu bile bir tane nasıl verir adama. Ben olsam veririm Hakan.
Biz millete veriyoruz ama millet bizden pazarlık yapıyor. Biz hiç kimse bir pazarlıksız mal veriyoruz. Asla. Para da almıyoruz. Onlar daha bizden pazarlık ederler. Şu kadar para vereyim şu an, şu kadar para vereyim abi derler. Yok. Para da istemiyoruz diyoruz. Al bunu böyle helal olsun diyoruz. Milleti zor para olmuş. Vallahi öyle. Biz bir şey istiyoruz parayla. <clears throat> Pazar, vallahi kimseden biz para almıyoruz bak. Tabi de pazar verelim diye bize söylüyorlar. Almıyoruz diyoruz. Al helal olsun diyoruz.
Allah hayır yapıyor, mesaj etmesin.
Vallahi biz bilmiyorum ben doğutuyorum.
Üstünü ölümü dünya.
Hiç parasını ne ama para geçmeye biz veriyoruz.
Allah veriyor bunu nasıl olsa Hakan.
Vallahi biz kendimiz veriyoruz. Bak şurası abi şurada şu otlandı şurası ya. Dönendi dönendi.
Yağmur yağdı.
Hem bayağı bir dönendi. Tarlayı bozduk. İnekleri sattık. İki göbek attık. Tarlayı sattık. İki göbek attık. Gene mısır gidik ya. Evet doğru mısır gidik. Gene arındık şeyden mısırdan. Kandık mısıra. Bak. Gene mısır var. Bizim işler böyle. Ah bir şey gidiyor. Uçak gidiyor. Bizi de al pilot amca, bizi de al. Nereye gidiyor?
Bizi de gezdi.
Kalkmış bak iki tane kalktı. İki tane bak neyli pakla oldu gördün mü?
He?
Her şey olmaz pakla.
Olmaz. İki daha bozduk gene oldu. Mesela iyi mi? İyi de ama.
Yerine biraz bu şimdi hemen. Kesilmeyen.
Genç istiyor alıyor. Tallada şey. Kız bunu şey diyordular ya. Ne yapıyoruz diyor biz buna? Tarlayı sokarken ne diyordular Mısır'a? Neye girdik diyorduk hani biz?
He?
Biz neye girdik diyorduk Mısır'ı mısır devşiriyoruz. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Mısır ekmeği ekmeği unuttuk. Misir devşirme diyoruz. Misir devşirme. Misir devşiriyoruz şu an arkadaşlar. Aa hiç aklıma gelmiyor ya. Aa. Misir yapma yani. Reçberlik yapma yapma terimleri de unutuyoruz. Hakikaten ha. Bizim konuşmaya konuşmaya şivemiz de gidecek işte, anlatabiliyor muyuz? Anlatabiliyoruz mu? Vallahi hakikaten öyle. Bakın şu şimdi şu paklayı gördün mü? Paklaya bak hani, paklaya bak bak.
Abi şuradan yarın.
Bak bak bak.
Kapadım ben buradan değil.
Paklayı kaç saat söktük? Ya pakla gene pakla demiş ya. Şaşılacak şey. Allah Allah. Tanesi bile o. Tanesi kocaman kocaman. Baksana.
Bizde böyle. Arkadaşlar.
Paklıyor paklıyor.
Var değil mi?
Dolma gibi.
Allah Allah. Alim satmadan kaç defa gitti üzerinden, kaç defa.
Keşke yapsaymışım.
Demek oldu mu oluyor ya. Bu sene kurak gitti şu oldu anne. Kurak gitti şu oldu bu sene.
Hey!
Belki de biçmiş böyle şey verir sana.
Dışarı atacağım dışarı. Güneş kurusun burası.
Oh be.
Ben neyi kuracağım?
Anlıyorum. Burada bayağı mısır var sana kız.
Varmış ya.
Şaka maka.
Yerde sana aldın baktın mı?
Yeah.
Yerde sanlara.
Bakmadım. Bakmışımdır. Gizlidirler.
Hay.
Gene misir. Misirdir. Evet, doğru bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Misirleri toplayalım biz. Hasat zamanı. Bağ bozumu, bağ bozumu. Gördünüz mü? Bağ bozumunu yapıyoruz. Arkadaşlar. Yüzüme geldi misir şeyi. Hayır, açık yüzüme yana.
Pilav var, ne olmasın ya?
Bak bazı küçükler işleri ama o. Küçükler ama işleri var. Yok şunu.
Ha, salla yapın. Zaten buradan yıllar da geldi gördün mü?
Benim aklıma hiç gelmiyor ne?
Sen oraya girmeye giderek hep artın diye sen. Her hafta.
Ağzını karşı temiz bir göre benzer adam.
Evet. Evet arkadaşlar. Böyle misirlerimizi alıyoruz.
Boş
Şeker geliyor bak.
Nerede?
He?
Osman nerede?
Osman ev yanında dedim, ne bileyim ben. Sabah ev yanında kedi Osman. Misirler hep olmuşlar. Hoppala. Misirleri aldık. Hadi gidelim. Güzel gelen biçivedi burayı. Oo.
Tırnaklarım acıdı.
Ana bu ne misir kaşarlar kızım. İneklere 2 gün yeter mi bu?
He?
2 gün yeter mi ineklere bu?
Şunu bağlarım biraz ya şu buruna. Doyurun buradan, ben doyurun.
Ha ha.
Onda şu kaşları yedim öyle gider yarına koyarım.
Yarın gandaya inek. Diğerlerini mi vereceğim? Diğerleri sütlü ya.
Abi dursun buraya.
Sen ya şey benekli şu kenara çak. Birini oraya ver, birini oraya ver. Uğraşma, taşıma. Oranı buraya atıyoruz yine. Oranı buraya atıyoruz. Güzel oldu işte. İyi bak.
Bak ıspanak alayım biraz. Sen bir şey yapmayacaksın. Ben yapıyorum zıddan. Sana bir şey demiyorum. Süt var mı evde? Bizim işlerimiz böyle arkadaşlar. Gidelim bakalım eve. Şşt.